Evet, ekranlarımızda bir transfer gelişmesi var. Beşiktaş'ta sıcak gelişmeler var. Amir Hadziahmetovic ile ilgili ekip arkadaşımız Furkan Yıldız telefon attığımızda. Furkan, bu sıcak gelişmenin detayları sende.
Ceyda, çok teşekkürler. İyi yayınlar. Beşiktaş'ta 17 yabancı futbolcusu bulunan Beşiktaş'ta tabii taraftarların da en çok beklediği gelişmeler ayrıcalıklı olarak özellikle yabancı futbolcuların ayrılığı noktasındaki gelişmeleri siyah beyaz taraftarlar büyük bir merakla takip etmekte. Beşiktaş'ta yakın zamanda Emirhan Topçu transferinde yine gündeme gelen bir gelişmeydi Amir Hadziahmetovic'in Çaykur Rizespor'a olan transferi. Fakat oyuncu o dönemde Beşiktaş'ta kalma fikrine çok daha sıcak baktığı için Emirhan Topçu transferine ek olarak Amir Hadziahmetovic'in Çaykur Rizespor'a olan transfer süreci olumlu sonuçlanmamıştı ama geçtiğimiz sezon Amir Hadziahmetovic hatırlayanlar olacaktır elbette, çok ciddi bir sakatlık süreci yaşamıştı. Sonrasında özellikle bu yaz kamp döneminde de Amir Hadziahmetovic'in Giovanni Van Bronckhorst döneminde oynanan hem hazırlık maçları hem de resmi karşılaşmalarda şu ana kadar süre almadığını belirtelim. Oyuncunun yaşadığı bu sakatlıktan, bu ciddi sakatlıktan geri dönüşü elbette çok kolay olmayacak gibi görünüyor. Beşiktaş'ın mevcut kadroda orta saha rotasyonu düşündüğümüzde oradaki oyuncu ve çokluğu Amir'in de süre konusundaki endişelerini beraberinde getirmiş durumda ve gelinen nokta itibariyle Amir Hadziahmetovic bu sezonu Beşiktaş'taki yeni sezonu bir başka takımda, özür diliyorum, kiralık olarak geçirme fikrine çok daha sıcak bakıyor. Teknik direktör İlhan Palut'un Amir'i takımda görmek istediğini biliyoruz. Az önce ifade ettiğim gibi Emirhan Topçu transferinde ilk olarak bu görüşme, bu gelişme gündeme gelmiş. O dönem Amir Çaykur Rizespor'a gitmeye çok sıcak bakmadığı için gerçekleşmemişti transfer ama Amir'in direnci kırılmış durumda. Bu anlamda bağlantımın başında da söylediğim gibi yabancı oyuncu konusunda Amir Beşiktaş kulübünün de önünü açmak için artık bu transfere sıcak baktığını ifade etti ve Beşiktaş'la Çaykur Rizespor 27 yaşındaki futbolcunun kiralık transferi için büyük ölçüde anlaşmaya vardı. İlerleyen günlerde Amir Rize'ye gidecek, sağlık kontrollerinden geçecek ve bir yıl kiralık olarak kendisini Çaykur Rizespor'a bağlayan sözleşmeye imza atıyor olacak. Bu gelişmenin beraberinde yine Beşiktaş'ta özellikle yabancı futbolcularla ilgili olarak gelişmelerin yaşanmaya devam etmesini bekliyoruz. Amir'in ayrılığı sonrası siyah beyazlarda yabancı sayısı 16'ya düşecek. Jackson Muleka'nın bir Suudi Arabistan'a transfer süreci henüz devam etmekte. Yavaş yavaş Beşiktaşlı profesyoneller yabancı sayısını biraz daha aşağılara çektikten sonra kadro yapılacak olan takviyeler konusunda da girişimlerini hızlandırmasını bekliyoruz Ceyda.